Hemen bendeniz müsaadenizle böyle parça parça <clears throat> gitmek için arada aklıma takılan bir şey var.
Estağfurullah.
Dükkanı vardı vesairesi vardı. Bekletilen ticari mal olarak arazisini de yani konuştuk.
Dahil ediyoruz.
Fakat bir şey oldu, dükkanını sattı.
Evet.
Yani geçinme falan durum vardı, geçti onu. Yani dükkanını sattı, arazisini, malını sattı. Bunun zekatını nasıl verecek?
İkinci, üçüncü dairesi vardı. Bunlardan birini sattı.
Biri sattı.
Bütün meselemiz zekat gününün tespitinde Fatih Bey.
Hmm.
O zekat günü dediğimiz ilk nisaba sahip olduğu tarihi bir tespit ettiyse, şu ana kadar etmediyse değerli izleyicilerimiz, şimdi etsin. Bendeniz daha kolay olur diye ve hatırlarına gelir diye kandil gecelerinden birini zekat günü tayin etse, Mevlid kandili, aa Mevlid kandili benim zekat günümdü, Miraç kandili, Miraç. Tespit etti ya efendim.
Daha kolay.
Ha. Ondan bir gün evvel satarsa, başka da hiçbir malı yoktu. Zekat gününde başka hiçbir malı yoktu. Sattığı gün onun zekat günüdür. Nakite dönüştüğü gün onun zekat günüdür. Hemen vermeyecek. Üzerinden bir yıl geçtikten sonra o tarih geldiğinde zekatını verecek.
Evet. Yani orada nisaba malik olmuş oluyor çünkü.
Allah razı olsun.
Evet.
Daha önce beş yüz bin lirası vardı. Onun da zekat günü belliydi.
Evet. Evet.
Onu beklerken üçüncü daireyi sattı. Nakit olarak bütçeye girdi, kasaya girdi.
beş yüzde iki buçuk milyon oldu.
İki buçuk milyon. Bu zekat gününden bir gün evvel girdiyse bu sene zekata tabi. Bir gün sonra girdiyse gelecek senenin zekatına tabi.
Ha.
Bu tıpkı, karde, e, izleyenler iyi anlasın diye söylüyorum.
Yani he.
Ticari gelirlerimizi devlete bildirirken, beyanname verirken otuz bir on iki, otuz bir Aralık'ta sattığımız malın karını bu sene bildiriyoruz. Bir birde sattığımız malın karını gelecek seneye bildiriyoruz.
Hmm.
Zekatta da bizim bir zekat günümüz olacak. Zaten nisaba malik biriyiz. Zekat günümüz belli. Bir gayrimenkulümüzü paraya çevirdik.
Bir de üzerine para bindi.
Veya babamızdan miras kaldı.
Evet.
Bir gün evvel miras kalmışsa bu seneki zekata tabi. Bir gün sonra e, dahil olmuş gelmiş miras kalmışsa gelecek seneki zekata tabi.
Evet, beş yüzünkini verecek ama o gelen iki milyonu bekletecek mesela. Yani o diğer sene.
O beş yüzünkini verecek.
Evet.
Tabii üzerinden bir yıl geçmiş.
Hocam şimdi daha geçenlerde yine Arnavutköy'deydim.
Özür diliyorum.
Mesela
O beş yüz de beraber iki milyonu da beraber verecek. Bir gün evvel girdiyse.
bir güne evvelse tabii tabii bir güne bir gün sonraysa
Ha, bir gün sonraysa zaten beş yüzü vermiş olacak.
evet.
beş yüzü ya da verem...
Yani zekat hocam, zekat gününü tespit etmek çok önemli.
Çok hayati bir...
Yani kafamıza göre de onu vermemek lazım.
O ne, nefis şey yapar onu, aldatır insanı.
Kendi tespit etmemek lazım.
Epey verdim der. E işte efendim e, az verdiğini çok gösterir.
İpin, ipin ucu kaçar, işte bozulur.
Kaçar.
Hocam şimdi geçenlerde yine Hatta Arnavutköy'de e, vaazdaydım.
Kesin.
Orada hatta çok e, böyle hepimize dua eden bir anne kız geldiler. Gülbeyaz seyrediyorsa buradan bizi selam ediyorum ona. Orada sordular.
Hı.
Dediler ki ben ev için para koymuştum.
Evet.
Yani bir senedir duruyor. Bir buçuk sene de geçti. Öyle diyelim. Ben Deniz biraz o soruyu kendime göre de değiştireyim. O duruyor böyle. Ev alacağım diye duruyor. iki yüz bin liranın üzerinde.
Hı hı.
Hep sene biriktire biriktire veriyorum. Buna zekat düşer mi dedi.
Zekat düşer efendim. Zekat gerekir. İki şekilde gerekir bunun. Evvela hüküm gerekir. İzahına geçince madde bir, alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Onu Allah'tan başka kimse bilmez. Almaya ömrümüz yetecek miyiz? Beş sene o parayı öyle tuttuk, ev alacağız diye. Almaya da ömrümüz kafi gelmedi, gittik, vefat ettik. Bu paranın zekatını bize sorarlar. İki, ev dediğimiz nesne standardı belli bir şey değil ki.
Evet.
Ben de size ya sizin bir beş milyonunuz ev için durabilir desem, öbürü diyecek ki ben de on milyonluk bir ev almak istiyorum. Öbürü yirmi milyonluk, öbürü bir villa almak istiyorum.
Evet.
Onun için biriktiriyorum dedikçe nefse fırsat verilmiş olur. Bırak nefsin oynamasını, biz yanlış yapmış oluruz. İster ev için Fatih Bey, siz sormadınız ama ister hac için, ister bir başka ileride sarf edeceğim diye biriktirilen paralar, bravo, bravo.
Çocuğumu diyor evlendireceğim diyor. Ben bununla diyor üç yüz bin lira biriktirdim. Çocuğumu evlendireceğim diyor. E zekat, çocuğumu evlendireceğim.
Evet.
Onun için duruyor diyor.
Kardeşim bunun nasip olup olmayacağı da belli değil. Bu paranın üzerinden bir yıl geçmişse zaten dinin de istediği yüzde iki buçuk yani. Yüzde, evet, yüzde, bereket verecek.
Ona Allah bereket verecek ya.
Yüzde iki buçuğu verince evlendiremez mi olacaksın? Yüzde iki buçuğu verince evi alamaz mı olacaksın?
Hmm.
Böyle bir gerekçe de yok.
Evet.
Ee, bunun için hükmü budur efendim.
Efendim bir de bendeniz şöyle e, yani o gün meselesini e, izah etti. Çok güzel izah ettiniz. Yani kıymetli kardeşlerim, hatta geçen sohbette hocamın e, buyurduğu vardı. Başka zamanda oruç tutmuyoruz mesela. Nafile oluyor ama hiçbir zaman Ramazan orucu gibi oluyor mu? Ramazan orucunu Ramazan'da tutmak güzel. Namazda şu anda ikindi namazını kılayım deseniz olmuyor. Yatsı vakti hala kılmadıysanız sabaha geliyoruz. Sabah namazı vakti. Zekatın da ben Ramazan'da bunu vereyim, şu gün vereyim demek de doğru değil. Neden değil hocam?
İki türlü doğru değil efendim. Ben Ramazan'dan altı ay önce zengin olmuşsam, Kameri aylarla da zekat günümü tespit etmişsem, benim zekat günüm geldi, zekat bana farz oldu, Ramazan'a daha altı ay var.
Evet. Hı.
Hangi gerekçeyle ben Ramazan'ı bekleyeyim? Çok sevap kazanacağım diye. Evvela Ramazan'a varma garantim yok, bir.
Evet.
İki, benim daha çok fazla sevap kazanma isteğim şurada. Fakirin ekmek bulamamakta, ilaç bulamamakta, çocuğunun masraflarını karşılayamamakta, kirayı ödemekteki sıkıntısı var.
İhtiyacı orada. Ya ya.
Bu altı ay bekler mi kardeşim? Her Müslüman kendi zengin olduğu tarihin yıl dönümünde zekatını verecek olursa, bütün sene boyunca zenginlerden fakirlere mal akımı devam eder, fakirlerin de geçimi kolay olur.
Evet.
Şimdi herkes Ramazan'da vermesinin bence iki önemli sakıncası var. Birisi, Ramazan dışında unutuluyor fakirler. İki, herkes Ramazan'da verince nisap miktarını aşıyor diyelim ki verilen miktar. Bunun fakirin alma hakkı yok. yüz doksandan fazlayı alamaz.
Aa, onu aldı, oradan aldı, buradan aldı.
Oradan aldı.
yüz doksanı geçtikten sonra üzerine verdiğinde alamaz.
O zengin, o zengin oldu o zaman yüz doksana ulaştığında zekat henüz vermeyecek.
Zekat veremez ama, veremez ama zekat kabul edemez hale zengin.
Kabul edemez hale gelir.
Ya
Efendim bana yardımcı olun. Veren kişinin de zekatı geçerli olmaz. Zengine vermiş olur. E, fakir de diyor ki e niye ben fazlayı almayayım?
o
yüz doksanla nasıl yetineyim? Çünkü ondan sonra kimse benim yanıma gelmeyecek. Ben bu yüz doksanla bütün seneyi nasıl tamamlayayım diyor. Onun için biz üzerinde durarak diyoruz ki herkes kendi zengin olduğu tarihin yıl dönümünde versin. Hem ibadetleri geciktirmemiş oluruz hem de fakirin ihtiyacı zamanında karşılanmış olur.
bu çok acayip bir şey yani. Hakikat. Bir de sevabı da cabası. Yani o titizlikle.
Ben yemin ederim ki, yemin ederim ki zekat farz olur olmaz veren kişinin sevabı Ramazan'ı bekleyeninkinden daha çok olur.
Evet.
Tıpkı siz işaret ettiniz. İkindi okundu. Akşama kadar bu ikindiyi kılabiliriz. Ama en faziletlisi ezan okunur okunmaz kılınmasıdır. Vaktin girmesiyle, farz olmasıyla. Hele bir de son kırk beş dakikaya bırakarsan bir de kerahete giriyor.
Tabii.
Onun için uzatmak doğru değil.
Hocam bir de şey var. Yani bu konuyu ben biraz toparlamak açısından söyleyeceğim. Şimdi biz birikimi konuştuk da bir de böyle maaş olarak düzenli gelen maaş var.
Gelir. Evet.
O maaşı biriktirmek faslını aşağı yukarı anladık. Maaştan da bir zekat olabiliyor. Mesela ben Deniz evim var, arabam var diyelim.
Hı hı.
Ya arabası falan da şey değil, zengin, ya fakir değilim.
Sayılıyorum. Evet.
Fakir değilim. Bir yandan da tabii tabii, tabii yürümeyi seven birçok zengin var mesela.
Araba olmasa da o miktara ulaşırsanız zengin sayılıyorsunuz. Evet. Evet.
Şimdi şey olarak e, maaş alıyorum ama.
Hı?
Şirketten gelen bir maaş olabilir. Sektörden, özel sektörden veya devletten gelen bir maaş olabilir. Bunun zekatı var.
Bu maaşın da rakamı bir hayli yüksek de olabilir.
Tabii var mesela bir, bir tanıdığımız var.
Olabilir.
Ee, neymiş? Çocuk doktorluğu falan filan gözümüzde. Tabii ki o kadar emek vermiş. yüz seksen bin lira, yüz doksan bin lira aylık alıyor.
Alabilir.
Helal olsun, ayrı bir mesele.
Biz aldığı maaşın rakamına bakmayız. İlla her aldığında da onun zekatını verecek diye bir kural kesinlikle yok.
Hı.
Ana mesele ne? İlk yüz doksan lira dediğimiz, ilk seksen nokta on sekiz gram altın dediğimiz seviyeye ne zaman gelmiş? yüz doksan lira aldıysa hemen geldi bu, bugün.
Evet.
Tarihe attı Fatih Bey.
yirmi bir Mart diyelim.
yirmi bir Mart. Ama şey yapalım.
Aa, yirmi bir Mart mı? Olmaz.
<laughs> On e, kameri aylara olacak.
Ya hocam kameri ay olması lazım. O zaman ne olsun?
E, yirmi iki e,
Aynı sizin buyurduğunuz gibi yapalım. Miraç Kandili Recep'in yirmi yedisi.
Miraç Kandili kabul etti.
Kabul ettik.
Sonra maaş gelmeye devam edecek, evin harcaması devam edecek. Gelir devam edecek, gider devam edecek. Yeniden Miraç geldi mi?
Geldi.
Ne kalmış? Onun zekatını verecek.
Aa, çok kıyak, çok güzel iş ya.
Bu kadar basit. Gelirlerin nereden geldiğini hesaplamayacağız.
Ya o anda da şey oldu, harcaması vardı. Belki işte evlendiremediği çocuğu evlendirdi.
Tamam, evlendirdi düşer.
Para kalmadı.
Arabasını tamir ettirdi düşer. Maaşı değil efendim, bir de kira geliri vardı. Girdi. Harcandı, çıktı. Gelirin nereden geldiğine bakmıyoruz.
Bir dahaki Miraç Kandili'ne geldiğimde benim zengin olduğum gün buydu. Şimdi ne kaldı? Bakıyor yüz seksen bin lira kalmış. yüz seksen yok toplam.
seksen kaldıysa nisabın altına düştüğü için zekat gerekmez.
Onu diyorum işte.
Ha, o gerekmez o zaman.
Ya onu söylüyorum işte.
Nisabın altına düştüğü anda tarih yeniden.
Yani ilk önce <laughs> şeytanın oyununa düşmesinler diye hiç vermiyoruz gibi gösterdik de. Hayır, hesap etti. Ben orada zengin olmuştum ama bir, hocam maksat burada zengin olduğu günün takibini yapmasını farklı şıkla anlatmaya çalışıyorum.
Bir. Bir. Allah razı olsun.
Geldim ben baktım bu şeyde evlendirdim ettim seksen. Ben şu anda zekat veremem ama yüz doksan iki bin liram var benim şu anda ve bir senede geçti. yüz doksan iki bin üzerinden veririm.
Zekatını verecek.
beş yüz bin liram var.
Tespit ettik. beş yüzün üzerinden vereceksin.
Dahasını söylemiyorum. Ha.
Tespit ettik e, günümüzü.
Hı.
<clears throat> Özür dilerim.
Estağfurullah.
Tekrar o gün geldi. yüz doksanın altına düşmüş. Zekat vermene gerek yok.
Evet.
Çünkü nisabın altına düşmüş. Efendim,
O nisabın altına düştüğü gün Zengin olma günü olduğu gibi. Mahsus soruyorum hocam bir.
Fakir olma günü müdür?
<laughs> Fakir olma günü de var mı bunun?
<laughs> Hayır, yeniden takip edecek bütçesini.
Hep, hep devamlı zengin olup olmadığını.
Hayır, bütçeyi yeniden takip edecek.
Evet.
Ne zaman seksen nokta on sekiz gram altının seviyesine ulaşırsa
Yani o sene onu bula tutturamayınca bir daha bekleyecek artık.
bir sene beklemeyecek. Belki on beş gün sonra ha o, sen, o tarihi bir daha atacak.
Yani on beş gün sonra zengin oldu. iki yüz bin. Tamam. Ha o gün.
Günü değişti.
Tamam. O da Şaban'ın on beşi oldu.
Zekat ha zekatın zekatın günü değişti.
Berat Kandili.
Efendim şey, düştü. Tarih bozuldu. Yeniden nisaba çıktı. Tarih tespit edildi. Bu kadar basit. Biraz şey e, ha dikkat istiyor.
Basit ama dikkat istiyor işte. Onu anlatmak yani.
Onu Allah razı olsun.
Hani kafamıza göre ya ben ne hayırlar yapıyorum.
Ha.
Kardeşim senden yüz milyonlarca para istenmiyor. Mesele zekatın zekat olabilmesi için
Hesabı yapılacak. Ahmet'e Mehmet'e olan borcumuz gibi vere vere sıfırlamayı hedef edeceğiz, hedefimizi alacağız ve elhamdülillah.